Niye bu motorla geziyorsun? Böyle daha rahat, daha yeni bir şey alabilirsin.
Ben yaptım da ondan.
İyi de yenisini al. Hem rahat rahat yapmadan gezersin.
Bu işler öyle sizin bildiğiniz gibi değil Esin Hanım.
Kaç yıllık bir motor?
bin dokuz yüz yetmiş iki klasik.
İbrahim. İbrahim ne oldu? Birden böyle bir değiştin. Bir şey mi yaptın?
Önemli değil Esin Hanım.
Ya bu hanım nereden çıktı şimdi?
Esin Hanım, size karşı boş değiliz. İnkar da etmek durur zaten. Aşkımıza cevap verme gereğiniz de yok. Ama neden seni aldığım hediyeler başkasına verip durursun? He? Bir tane gazeteci, çok önemli biri, benden Bodrum'la ilgili haber yapacak.
Bayan mı erkek mi?
Çok güzel biri ya. He? Ağzımla alay geç durursun benim. Hem de laflarımla dalga geçerek.
Hemen sana hediye aldım. Bodrum süngeri. Hatta Bodrum'un en büyük süngeri. Ha bir de Bodrum'un mandalin kokusundan kolonya. Bodrum'u görebiliyorsun, tadabiliyorsun, dokunabiliyorsun. Bununla da Bodrum'u koklayabiliyorsun kokusunu. Hangi laflarınla?
Siz daha iyi bilirsiniz Esin Hanım.
İbrahim, hiçbir şey anlamıyorum. Ya anlatır mısın lütfen?
Esin Hanım, sevgiliniz olabilir. Bunda bir problem yok. Ama sevgilinize edeceğiniz laflarınız bir tek odada. Benim laflarıma mı muhtaç kalakodunuz Esin Hanım? He?
İbrahim hiçbir şey anlamıyorum. Lütfen anlatır mısın?
Esin Hanım, sevgilinizle konuştuğunuz her şeyi candan duydum.
Tamam. Lütfen duyduklarını anlat.
Esin Hanım, süngerle dalga geçen Allah taş eder taş. Taş olursun. O sünger varken burada siz yoktunuz. Turizm yoktu. Biz vardık biz biz. Bodrum'la vardı. O sünger bize dedelerimizden kalma yadigar. Anlat durun beni.
Bu dalga geçtiğin kolonyanın mandalinin de biz onun sayesinde yüz yıldır belki borda işlettiririz. Bodrumlar olarak. Ondan haberiniz var mı sizin?
İbrahim, tamam bak. Bırak böyle kinayeli konuşmayı da bana tam olarak en başından ne duydun onu anlat.
Bak sene ne aldım. Örttürüm. Bak sene bir tane de Bodrum'u gezebilirsin, görebilirsin, koklayabilirsin, kolonya salıverdim bak.
Ne kadar nazik adamsın sen İbrahim.
Yok ya, ne olacak ya?
Boşuna haber yapmıyorum ben seni. Bak benden söylemesi bu İbrahim çok meşhur olacak.
Eyvallah birader.
Hemen sana hediye aldım. Bodrum süngeri. Hatta Bodrum'un en büyük süngeri. Ha bir de Bodrum'un mandalin kokusundan kolonya. Bodrum'u görebiliyorsun, tadabiliyorsun, dokunabiliyorsun. Bununla da Bodrum'u koklayabiliyorsun kokusu. Gerçekten acayip bir koku.